Sokağa çıkma kısıtlamaları kapsamında Mudanya sahil şeridindeyiz. Sabahın erken saatlerinde havada kapalı olunca kuşlara kaldı meydan. Hayvanseverler sabah erken saatte sahilin güvercinlerini yemlediler. Onlar da şimdi özgürlüğün tadını çıkartıyorlar.
Kısıtlamalar tabii zor geçiyor ama yine de iyi yani. Halkımız için iyi yani. Öyle güzel yani.
İlçede nasıl kısıtlamalara uyuyorlar mı?
Nerede ilçede? Burada mı? Tabii ilçede oluyor. İyi geçiyor böyle. Ekmek alıyoruz. Vaktimiz şey açıldıkça şey yapıyoruz. İstirahatımızı yapıyoruz. Yarın işe gidiyoruz yani. Öyle yani. Başka ne şey yapıyoruz yani? Öyle. Yani zor durumda olanlar oluyor. Tabii bazı meslekler zor durumda oluyor. <coughs> Hafta içi yasaklar biraz zor geliyor. Kahvehaneler, kıraathaneler kapandığı için tabii biraz zorluk çekiyorlar yani.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben dökümcüyüm ama emekliyim ben. Emekliyim, ara sıra gidiyoruz. Gitmiyorsak da olur yani.
Sıkılıyor musunuz? Kahveler kapalı, çay ocakları kapalı.
Tabii şimdi eskiden alışma bir olaylarımız var. Kahve olayı, bilmem ne olayı, tabii muhabbet olayı. Tabii sıkılıyoruz yani. Ama sağlığımız için iyi bir şey yani. Ne yapalım, mecburuz yani. Mecburuz. Çoluk çocuğumuz var, şeyimiz var. Mecburuz yani. Onun için Mudanya'mız güzel. He, ama çok vakalar oluyor yani. Şimdi mesela diyelim bu at yarışı bayiler mesela şeyler oluyor, bilmem neler oluyor. Kısıtlandı mı insan biraz zorlanıyor tabii. Yani alışmamışık içeride kapatma. Yani gene de iyi yani halkımız için, sağlığımız için iyi yani bizim için.
Hafta sonu güzel geçiyor ama kısıtlamalar tabii çok boğdu bizi ve hani çok yararlı olduğunu bulmuyorum açıkçası. Belirli bir saat süre içerisinde yine insanlar dışarıda. Yani bir yolunu bularak çıkabiliyoruz. Sonuçta ben köpeğimle çıkıyorum. Kimi insan ekmek aldım diyor falan filan. Yani çok doğru bir tercih olduğunu düşünmüyorum 10'la 5 arası çıkmanın. Tamamen bir kısıtlama olsa daha yararlı olur hani bizim için. Böyle.
Ki Viski hafta sonları sokağa çıkmaya alışkın olduğu için hafta sonları evde agresif davranıyor mu? Neler yapıyor?
Ya evde agresif davranmıyor ama biz bahçede bakıyoruz ona. Otelin bahçesinde bakıyoruz. Otelde kapalı şu an koronadan dolayı, yani pandemiden dolayı. Köpek psikolojik olarak tabii bunalımda, etraftaki eşyaları parçalıyor falan. Sürekli gezmek istiyor, bizi arıyor. Ya bunun neticesinde de hani günde 2-3 saatte çıkarmam gerekiyor. Onun da hani kendi bir yaşantısı var, eğlenmesi gerekiyor. Üzülüyoruz ama yapacak bir şey yok. Geçer bugünlerde.
Kısıtlama kapsamında ama siz güvercinleri unutmamışsınız.
Unutur muyum onları? Biz onların rızkını yiyoruz. İlk önce onlara bakacağız ki bizim de karnımız doyacak. Ben her zaman devamlı fırsat buldukça geliyorum böyle burada. Güvercinlerimizi doyuruyorum. Bazı yem veriyorum, bazı arasında ekmek ufalıyorum geliyor. İşte imkanım olduğu müddetçe geliyorum yani her gün. Hemen hemen gün aşırı buradayım ben.
Mudanya'da kısıtlamalar nasıl geçiyor hafta sonu?
İyi, halkımız uyuyor. Yani uyum sağlıyor. Tabii sorumsuz insanlar da var haliyle. İşte artık onları da kendileri düşünmeleri lazım. Biz halk olarak birazcık böyle özen göstersek hastalık olaylarımız biraz daha azalacak. Ben öyle görüyorum yani biraz bir düşüş var. Tabii ki herkes eşit şekilde uygulamayı sağlasa daha güzel olacak. Biz insanlar ne bileyim Türk milleti olarak mı artık halk olarak mı diye şey yapmıyorlar, uyum sağlamıyorlar. Hani bize televizyonlarda hükümetimiz olsun, Cumhurbaşkanımız olsun her türlü şeyi söylüyor. Arkadaşlar diyor yardımcı olun bize diyor. Ama bizim halkımız duyarsız. O yüzden biz istediğimiz kadar ağzımızı yoralım. Boş yani.